Sevgili arkadaşlar merhaba. Ayasofya'nın içinden güzel bir detay göstermek istiyorum size. Hemen arkada bir mermer kürsü var. 17. yüzyıldan günümüze ulaşmış Ayasofya'nın en güzel yapılarından bir tanesi. Bu bir taş kürsü. Bu taştan, mermerden yapılmış olan kürsünün hususiyeti şu: bir zamanlar var olan Ayasofya'daki Kürsü Şeyhliği makamının Kürsü Şeyhi tarafından kullanılan yapısı bu yapıydı. Nedir Kürsü Şeyhliği? Eskiden Ayasofya'nın içerisinde Arapça olarak okunan hutbelerden sonra cemaat cuma namazından sonra o hutbede ne okunduğunu Arapça olarak ne vaaz edildiğini dinlemek isteyenler cuma namazı sonrasında caminin içinde oturmaya devam ederlerdi ve Kürsü <clears throat> Şeyhliği makamında bulunan Kürsü Şeyh'inin yapacağı açıklamayı dinlerlerdi. Bu Kürsü Şeyhi parlak bir hitabete sahip olmalıydı. O dönemin en yüksek mevkisi olduğu için silsilede, yani bir silsileyle camilerin kademesine göre bu vaizlikte vaizler terfi ederler ederler ve en yüksek konumda olan Ayasofya'nın bu kürsü şeyhliği makamına kadar ulaşırlardı. Aynı zamanda İstanbul'daki bir tekkenin şeyhi olduğu için bu kişiler kürsü şeyhliği olarak bu makam anılmıştır. Yani kendisinin parlak bir hitabetinin olması yetmez, İrfan sahibi bir tekkede şeyh olmuş olan biri olmalıydı kürsü şeyhleri ve kürsü şeyhliğinde görev yapanlar döneminin büyük alimleri arasında bulunurlardı. İşte cuma namazlarından sonra, hani günümüzde cuma namazlarının hemen öncesinde vaaz verilir. Osmanlılar'da ise cuma namazından sonra bu vaazlar verilirdi. Arapça olarak okunduktan sonra hutbe Türkçe olarak cuma namazından sonra şerh edilmekteydi. Dolayısıyla hemen arkada bulunan bu yüksek fevkani bir kiboryon gibi dört tane sütun üzerine yükselmiş olan taş mermer kürsü Ayasofya'mızın bir zamanlar büyük alimlerinin hayallerini kurduğu, büyük şeyh efendilerin hayalini kurduğu bir makamdı. Ayasofya'da kürsü şeyhi olabilmek o dönemde hakikaten ulaşılabilecek çok üst seviyede bir noktaydı. Bu sebeple Ayasofya Kürsü Şeyhliğini burada hatırlamış, yad etmiş olalım. Bununla ilgili güzel makalelere denk gelebilirsiniz. Çünkü Ayasofya Kürsü Şeyhliği'nde bulunan kişiler aynı zamanda sadece burada vaaz vermek görevinde bulunmazlar. Mesela bir şehir fethedildiği zaman şehrin kalesi Topkapı Sarayı'na ulaştırıldığında duayı yapan kişi de Ayasofya Kürsü Şeyhi olurdu. Aynı şekilde sadece o kişi değil, Kapalı mekanda olduğumuz için maskeyi takmaya devam edelim. Aynı şekilde padişah sefere gidecek olduğunda padişahın yanında bulunarak onunla sohbet edecek olan kişi de yine Ayasofya Kürsü Şeyhi olurdu. Tabii ki sadece bu kürsü şeyhleri değil, fakat seferde padişahın yanında olan kişilerden biri de o olurdu. Dolayısıyla protokolde en ön sıralarda olan düğünlerde, şehzadelerin sünnet düğünlerinde her zaman protokolde en ön sıralarda bulunan bu kürsü şeyhlerinin, Ayasofya kürsü şeyhlerinin işte Ayasofya'mızın içerisinde bulunan makamı da hemen arkamdaki bu şahane mermer kürsüdür. Şimdilik bununla iktifa edeyim. Daha sonra devam etmek üzere.
Ama bir o kadar da resim genişliyor. Işık aydınlatmamız gereken alan büyüyor.